Gidip Ünal'a bakmanız gerekiyor. Haber alamıyoruz kendisinden.
Kaçırıldı mı acaba?
Geç kalmışız Rıza baba.
Peki nasıl ölmüş?
Şişlenmiş.
Yani birileri işini şansa bırakmamış.
O birileri kim?
Beni niye buraya getirdiniz?
Sence niye Kasım?
Gittiğin yerde anlatırlar.
Henüz bilmediğimiz başka bir olay olabilir.
İnfaz edilmiş. İnfaz mı?
Polis aracının plakası sahteymiş.
Yine birileri polisçilik oynuyor. Çete işi bu ya. O garajdan işimize yarayacak bir şeyler çıkarın.
Anlaşıldı baba.
Ümraniye civarı tüm birimlere. Aile içi şiddet vakası.
Kocam mı yaptı bunları? Avni ölmemiş.
Bir şekilde Seval'e ulaşın Kadir.
Açsana Seval telefonu ya.
Hak ettiğin ölüm budur komiser. Yavaş yavaş öleceksin.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.